Merhaba, Balıkesir Gençlik Merkezi olarak ahşap yapma çalışmamızın bugün ikinci dersindeyiz. Çizimimizi yapmıştık, kalemimizi ayarlıyoruz. Mavi görünmeyecek şekilde içeri alıyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Bunu çizerken iz olmasın diye
Gençlik bizim sevda,
saati cephe alıyoruz.
mirastır vatanımız. Gençlik bizim sevdamız, mirastır vatanımız. Bir karış toprağımız, feda olsun canımız. Bir karış toprağımız,
Yuvarlağımızı oluşturduk. Şimdi sayılara geçelim.
büyük bir aileyiz. Gençler geleceğimiz, büyük bir aile.
Şimdi altıyı yapıyoruz. Altıyı yaparken boşluk kısmını kapatmamak adına izden kapatmamak için karşımıza alıyoruz.
Bütün gençlik el ele, Balıkesir Gençlik Merkezi. Bütün gençlik el ele, Balıkesir.
Arkadaşlar dersimiz bugünlük bu kadar. Teşekkür ederiz.